E, Herakleitos milattan önce altıncı yüzyılda e, yaşamış antik Yunan filozofudur E, ve genellikle karanlık filozof olarak bilinir. Efes'te yaşamıştır. E, doğanın ve varlığın doğa- doğasına dair düşündükleriyle felsefenin en önemli isimlerinden biridir. Onun düşünceleri e, özellikle değişim, sürekli akış ve birliğin karşıtların çatışması temasına e, odaklanmıştır. Temel fikirleri şunlardır. Değişim ve akış. E, Heraklitos'un en bilinen özdeyişi aynı ırmakta iki kez yıkanılmaz ifadesidir. Bu doğanın sürekli değişimi ve her şeyin akış içinde olduğunu temsil eder. Her an bir önceki halden farklıdır. Bu nedenle değişim varlığın temel özüdür der. Logos. Herakleitos, evrenin düzenini sağlayan bir ilke olarak logos kavramını tanımlar. Logos, Heraklitos'un felsefesinde akıl, düzen ve gerçeklik anlayışını temsil eder. Heraklitos'a göre bu ilke tüm şeylerin arasındaki mantıktır ve her şey logosla şekillenir. Birlik ve zıtlık. Herakleitos, karşıtların birliği fikrini savunur. Ona göre zıtlar bir arada varlık gösterir. Sıcak ve soğuk, savaş ve barış e, gibi durumlar birbirine bağlıdır ve bu bağlamda anlam kazanırlar der. E, Herakleitos çatışmanın ve zıtların bir arada bulunmasının da düzenin e, bir parçası olduğunu vurgular. Bilgelik ve anlayış. E, Herakleitos, bilgelik ve anlayışın sürekli değişim ve akış içindeki dünyayı kavramak için gerekli olduğunu belirtmiştir. Gerçek bilgeliğin değişimin farkında olmak ve bu değişimi kabul etmekle e, elde edebil- elde edilebileceğini savunur. E, Heraklitos'un e, düşünceleri özellikle e, Platon ve Aristoteles gibi düşünürlerin yanı sıra, yanı sıra Stoacılar ve e, çağdaş modern felsefenin bazı e, isimleri üzerinde oldukça etkili olmuştur. E, değişim, birlik ve zıtlık konularındaki düşünceleriyle Antik Yunan felsefesinde ve bugün de hala e, bütün bu felsefi tartışmalarda e, ilham vermeye devam etmektedir.